Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, çok çok önce baştan söyleyeyim, sizlere binlerce defa teşekkür ederim yorumlarınız için, destek olduğunuz için. Bugün şöyle inan ki o kadar çok güzel ki, yani çok kolay, çok da güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle bir model yaptım size. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz de bunun uzunluğunu veya kesesini istiyorsanız onları da örerim. Ama model çok güzel. Yani bunu çocuk battaniyesi yapabilirsiniz. Çocuk yeleğini yapabilirsiniz. Model benim çok hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hemen şöyle yakından göstereyim. Fıstık olarak görünüyor ama şimdi yapınca görürsünüz. Modelimize hemen başlayalım. Çok güzel böyle yani. Ben çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de hoşunuza gider. Hemen modelimize başlayalım. İnşallah ben anlatırım, siz anlarsınız. Güzel güzel öreriz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gene dediğim gibi küçük bir şey göstereceğim size. Önce bir tane fıstığımızı yapıyoruz. Model çok güzel. Siz böyle belki renkler birbirini açmamış ama çok hoş. Siz değişik renklerle yapın. Dediğim gibi eğer beğenirseniz, uzun modelini istiyorsanız veya kese modelini istiyorsanız mutlaka yorumlarınızda bana yazın, örerim. Yeter ki siz memnun kalın. Bir faydam dokunuyorsa ne mutlu bana. Şöyle fıstığımızı yapıyoruz. Küçük bir parça göstereceğim size. Şimdi modelimize başlıyoruz. Altını fıstıkla örüyorsunuz. Ben bunu yaptıktan sonra kaç fıstıkla yaptığımı size göstereyim. Tam denk gelmiş kare modelimiz. Şöyle şu son fıstığımızı da yapalım. Son fıstığımızı yaptık, kapattık. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektik. Şimdi modelimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Tığımızın üstüne attık. Şuraya bir tane çekiyoruz.
Kapatıyoruz. 1, şöyle göstereyim. 2, 3 tane zincirimizi çektik. Tığımızın üstüne attık. Aynı yere. 1, 2, 3, 4. Benim bu ip ince, 5 yapayım. Siz 4 yapın. Tığımızın üstüne attık. Şuraya bir tane çekiyoruz. Kapatıyoruz. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3. 3 tane zincirimizi çektik. Aynı yere, aynı yere dedim, şu bir tekli çektiğimiz yer. 2, 3, 4. Şuraya bir kere çekiyoruz. 1, 2, 3. 3 tane zincirimizi çektik. Bakın şuraya 1, 2, 3, 4. Tığımızın üstüne attık. Şu iki fıstık arasına bir kereyle çekiyoruz. Model çok çok güzel. İnan ki çok hoş bir model. Şöyle 2, 3. Tığımızın üstüne attık. 1, 2, 3, 4. Şu ucuna bir taneyle çektik. Şu kenarları için 2 zincir, aynı kenarına 4 kere batıracağız. Yani bir tane fıstık yapacağız şuraya ki kenarımız düz çıksın. Kapattık. Kapattıktan sonra istersen tek renkle, istersen iki renkle yapabilirsiniz. Ben beyaz ipimi alayım. Beyaz ipimizi aldık. Ben iki renkten yaptığım için siz dediğim gibi istersen tek renk yapın. Daha güzel olur. O sizin zevkiniz. Oraya bağlantımızı yaptık. Kapattık. 4 tane zincirimizi çektik. Şu köşemize 2, 3. Şimdi hanımlar şu yerden başlayalım şuraya. 1, 2, 3, 4 tane zincirimizi çektik. Öbür ipimizi bıraktık. Şuraya 1, 2, 3, 4. Tığımızın üstüne attık. Şöyle göstereyim. Şuraya ipimizle batırdık, çektik.
Bak yani normal yaptığım model, basit modeli video karşısına çıkınca şey oluyorum. Gene başlayak. 1, 2, 3, 4. Tığımızın üstüne attık. Şu fıstığımızın üstüne çektik. 1, 2, 3. 3 tane zincirimizi çektik. Şöyle göstereyim. Aynı yere 1, 2, 3, 4. Öbür fıstığımızın üstüne çektik. Model böyle. Model dediğim gibi çok güzel. Tığımızın üstüne attık. Bakın şuraya 1, 2, 3, 4. Tığımızın üstüne attık. Öbür fıstığımızın üstüne 1, 2, 3. Böyle model bu. Dediğim gibi çok kolay bir model. Öbür fıstığımızın üstüne bir kere batırıyoruz, çekiyoruz. Şöyle göstereyim. Çok da güzel gidiyor. Yani zevkli gidiyor. İnsan yaptıkça yapası geliyor. Öbür fıstığımızın üstüne attık. Çektik. 3 tane zincirimiz. Şu kenarlarına dikkat edelim. Şuradan şöyle çektik. İpimizi bıraktık orada. Şöyle yakından göstereyim. Buradan öbür ipimizi aldık. 1, 2, 3, 4. Bu fıstığımızın üstüne 4 kere 2, 3, 4. Tığımızın üstüne attık. Öbür fıstığımıza 1, 2, 3. Tığımızın üstüne attık. Model bu. Çok kolay. Çok da güzel. Şöyle bir Tığımızın üstüne attık. Öbür fıstığımızın üstüne. 1, 2, 3. Fıstığımızın üstüne yaptık. Şuraya geçtik. Şimdi şuraya başa getireyim bir. Şöyle şunu da yapalım. 3, 4. Bir de şuraya orayı bağla şeyimizi, ipimizi bağlattırmadığımız için 1, 2, 3, 4. Bir de şu kenarına atıyoruz. Çektik. Çektikten sonra şöyle model çıtır pıtır. 2, 3, 4. Şu şeylerimize dikkat edelim ki denk gelsin. Şöyle düz çıksın. 3 tane zincir çektik. Aynı yere bir fıstık daha yapıyoruz. Onu topluyoruz. Modelimiz bu. Ama model çok güzel, çok da kolay. Bir de hanımlar bittikten sonra bak kaç fıstıktan yaptığı onu da söyleyeyim. Allah'a şükürler olsun ya Rabbim. Bakın şuradan başlayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 fıstıktan yapmışım. Şöyle göstereyim. 20 fıstık tam denk gelmiş. Karemiz çok güzel olmuş. Bittikten sonra etrafını 2 sıra öreceğiz. Şöyle aynı modelden öreceğiz. Aynı yaptığımız modelden 2 sıra etrafını dolaşacağız. Ondan sonra da şurayı yapacağız. Etrafı nasıl dolaştığını göstereyim. Sonra örgücü teyze göstermedi demeyin. Madem örgücü teyze bir iş yapıyor, tam yapsın. Şimdi biz şuradan devam edelim. Şuradan devam edelim. Diyelim ki bitmiş hali. Bittikten sonra aynı modelimizi etrafını 4 kere batırdık. Şuraya bir kere çekiyoruz.
3 tane zincirimizi çekiyoruz. Çektik. Aynı yere bir fıstık daha yapıyoruz. Şuraya bir kereyle şöyle aynı modelimizle iki kere etrafını dolaşıyoruz. 3. Gene aynı bir tane fıstığımızı yapıyoruz. Şimdi şu köşeye geldik. Tam köşesine geldik. Köşeye geldikten sonra 3 tane zincirimizi çektik. Tam köşeye gelmişiz. Oradan bir tane fıstığımızı yapıyoruz. 4 kere batırıyoruz, çektik. 1, 2, 3. Bakın köşe kıvraşmasın, o zaman düzgün çıkıyor. Aynı yere 3 tane zincir çektik. Bir fıstık daha yapıyoruz ve öbür tarafa bir tane çekip şöyle kenarını yapıyoruz. Devam ediyoruz modelimize. Dört tarafını böyle dolaşacaksınız. Şuradan alıyoruz. Dört tarafını dolaşacaksınız bu modelden. Şöyle gene göstereyim size. Bakın. Model bitmiş. Ondan sonra etrafı iki sıra, biri sarıdan biri beyazdan etrafını yaptım. Dört tarafını yaptım. Böyle. Ondan sonra da şu kenarını işliyoruz. Kenarını da hemen göstereyim size. Şöyle şuradan ipimizi alalım. Hiç kesmeden. 1 2 1 2 topluyoruz. Zaten beni takipçilerim bilir. Benim tüm modellerimin kenarları böyle örüyorum. Bu modeli seviyorum. Yani yakıştırıyorum tüm modellere. Aynı yere bakın, aynı yere iki kere daha batırıyoruz. İki de öbürüne oraya. Şöyle böyle kenarda böyle işliyoruz. Sevgili hanımlar, başka videolarda buluşmak üzere. Eğer beğendiyseniz uzunu yaparım inşallah. Yorumlarınızda yazarsınız. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Çok güzel, tavsiye ederim size şu çıtır pıtırı. Şöyle yakından. Allah'a emanet olun hanımlar.